Selamlar. Şimdi Dallas'ın Farmers Market diye geçen çiftçilerin organik yemek sattığı, ya ürün sattığı ve aynı zamanda yemek yiyebileceğiniz bir markete geldik. Öğle yemeği için tacos yiyoruz. Meksikan ve margarita eşliğinde. Bakalım, sizlerle paylaşmak istedik. Şöyle göstereyim. Passion fruit margarita, beef and chicken, et ve tavuk etli tacos ve chips. Güzel görünüyor. Bakalım, deneyelim. Birazdan da markete göstereceğim. Birazdan görüşmek üzere. <laughs> Şuna bak, they're huge. Çok güzeller. Big Jacks. They call it Big Jacks. Büyük kabakları Big Jack diyorlarmış. Çok güzeller. Burada genelde çiftçilerin yaptığı ürünleri satıyorlar. That's awesome. That's so cute.
Tavuklara bak.
<laughs>
Cheating.
Chicken and duck. With grass chickens. Chickens. Is it organic shop?
Hı.
Organik kabaklar. Patlıcanlar bak, tiny.
Aa, bizim Charleston'lar.
Charleston'lar. <laughs> Köpek çıldırdı. Karpuzlara bak. Kurutulmuş etler. Very good. Cool flowers. 20 dakikada gelen <laughs> takoları yedik.
İsim neydi ama sen onu söyle. Maria.
Neyse. Maria adında.
Buradan da duyuyorum ben.
Yeah.
Maria! Maria orada dedi.
<laughs> Ondan sonra yani takolar fena değildi. Eda sevmedi, yemedi.
Ben sevmedim ya. Ben takoyu daha güzel yapıyorum Meksikalılara göre.
20 dakika beklemeye göre soğuk değil. Soğuk geldi. Ama cipsler fena değildi. Yani sos bizim alışık olduğumuz şey değil.
Soğuk, kuru. Koymuşlar tavuk etini.
Taco değil.
<laughs> Ama margaritalar güzeldi. Yani tahinli margarita gerçekten güzel.
<laughs> Yalnız tahin değil.
Biraz pahalı. Tahin.
Tahin değil.
Tahin değil, tahin. J ile yazılıyor.
İşte insanlar tahin anlayabilir.
Tajin.
Susamlı margarita ne diye.
Tahin.
Değil.
Yani pul biber karışımı hafif ekşimtırak bir şey. <laughs> Güzeldi. Fiyatlara gelince 4 tane taco 10, yani tanesi 2,5 dolar.
Pahalıydı.
Ya, margaritalar pahalıydı.
Hemen çeviriyorum.
Tanesi 9 dolar. 18.
Ne verdik biz? Kaç verdik?
Bir de cipslere de 3 küsür dolar verdik.
Dur.
Şeyle beraber, tax ile beraber, vergiyle beraber ve zorunlu tip bahşiş ile beraber toplam 33 dolar falan verdik.
USD T R 30. No, 38'di.
33, 38 mi? 30, 33 şey gördüm ben.
700 TL vermişiz biz buna.
700 lira ver. <laughs> Daha abartıyorsun.
Yemin ederim.
<laughs> Tamam.
Aha çevirdim. 700.
<laughs> Skandal.
<gasps>
Şimdi biraz daha dolaşıp yola çıkacağız.
Bu böyle devam edemez.
Böyle devam edemez. Kalkıyoruz ve dolaşmaya devam ediyoruz. Hadi devam.
Aromalı bir kahve eşliğinde.
<laughs> 20 dakikada gelen <laughs> takoları yedik.
İsim neydi ama sen onu söyle. Maria.
Neyse. Maria adında.
Buradan da duyuyorum ben. Maria! Maria orada ready.
<laughs> Ondan sonra yani takolar fena değildi. Eda sevmedi, yemedi.
Ben sevmedim ya. Ben tacoyu daha güzel yapıyorum Meksikalılara göre.
20 dakika beklemeye göre soğuk değil. Soğuk geldi. Ama cipsler fena değildi. Yani sos bizim alışık olduğumuz şey değil.
Soğuk, kuru. Koymuşlar tavuk etini.
Taco değil. <laughs> Ama margaritalar güzeldi. Yani tahinli margarita gerçekten güzel.
<laughs> Yalnız tahin değil.
Biraz pahalı. Tahin.
Tahin değil.
Tahin değil, tahin. J ile yazılıyor.
İşte insanlar tahin anlayabilir.
Tajin.
Susamlı margarita ne diye.
Tahin.
Değil.
Yani pul biber karışımı hafif ekşimtırak bir şey. <laughs> Güzeldi. Fiyatlara gelince 4 tane taco 10, yani tanesi 2,5 dolar.
Pahalıydı.
Ya, margaritalar pahalıydı.
Hemen çeviriyorum.
Tanesi 9 dolar. 18.
Ne verdik biz? Kaç verdik?
Bir de cipslere de 3 küsür dolar verdik.
Dur.
Şeyle beraber, tax ile beraber, vergiyle beraber ve zorunlu tip bahşiş ile beraber toplam 33 dolar falan verdik.
USD T R 30. No, 38'di.
33, 38 mi? 30, 33 şey gördüm ben.
700 TL vermişiz biz buna.
700 lira ver. <laughs> Daha abartıyorsun.
Yemin ederim.
<laughs> Tamam.
Aha çevirdim. 700.
<laughs> Skandal.
<gasps>
Şimdi biraz daha dolaşıp yola çıkacağız.
Bu böyle devam edemez.
Böyle devam edemez. Kalkıyoruz ve dolaşmaya devam ediyoruz. Hadi devam.
Aromalı bir kahve eşliğinde.
<laughs> 20 dakikada gelen <laughs> takoları yedik.
İsim neydi ama sen onu söyle. Maria.
Neyse, Maria adında.
Buradan da duyuyorum ben. Maria! Maria orada ready.
<laughs> Ondan sonra yani takolar fena değildi. Eda sevmedi, yemedi.
Ben sevmedim ya. Ben takoyu daha güzel yapıyorum Meksikalılara göre.
20 dakika beklemeye göre <clears throat> soğuk değil. Soğuk geldi. Ama cipsler fena değildi. Yani sos bizim alışık olduğumuz şey değil.
Soğuk, kuru. Koymuşlar tavuk etini.
Taco değil. <laughs> Ama margaritalar güzeldi. Yani tahinli margarita gerçekten güzel.
<laughs> Yalnız tahin değil.
Biraz pahalı. Tahin.
Tahin değil.
Tahin değil. Tahin. J ile yazılıyor.
İşte insanlar tahin anlayabilir.
Tajin.
Susamlı margarita ne diye.
Tahin.
Değil.
Yani pul biber karışımı hafif ekşimtırak bir şey. <laughs> Güzeldi. Fiyatlara gelince 4 tane taco 10, yani tanesi 2,5 dolar.
Pahalıydı.
Ya, margaritalar pahalıydı.
Hemen çeviriyorum.
Tanesi 9 dolar. 18.
Ne verdik biz? Kaç verdik?
Bir de cipslere de 3 küsür dolar verdik.
Dur.
Şeyle beraber, tax ile beraber, vergiyle beraber ve zorunlu tip bahşiş ile beraber toplam 33 dolar falan verdik.
USD T R 30 No, 38'di.
33, 38 mi? 30, 33 şey gördüm ben.
700 TL vermişiz biz buna.
700 lira ver. <laughs> Daha abartıyorsun.
Yemin ederim.
<laughs> Tamam.
Aha çevirdim. 700.
<laughs> Skandal.
<gasps>
Şimdi biraz daha dolaşıp yola çıkacağız.
Bu böyle devam edemez.
Böyle devam edemez. Kalkıyoruz ve dolaşmaya devam ediyoruz. Hadi devam.
Aromalı bir kahve eşliğinde.
<laughs> Let's go this way. <clears throat> Menekşeler. Menekşeler bak ne güzeller. Sevdiğimiz. Lavantalar.
Ay, küçük mor menekşeler. Menekşeler. Menekşeler.
Bayağı büyükmüş. Cacti and kales. Salatalık. <laughs> Kale'lar. İğrenç.
Salatalık değil onlar.
Neydik? Purple Fountain Grass diyor. Let's go. Kaktüsler. Şunlar enteresanmış.
Enteresan olan şey ne biliyor musun?
What is it?
Kamerayı kendine doğru çevir.
Evet. Niye?
Enteresan işte.
<laughs> So cute.
Şimdi bir çiçekçiye geldik.
Bak soruyorlar aloe vera var mı diye.
Aloe vera. <laughs> Çiçekçiye geldik. Bir tur atıp çıkacağız. Bu son yer.
Çiçek alacağım. Ondan sonra çıkacağız.
Evet, çiçek alacakmışız.
Yani kocam bana çiçek alacak.
Yes.
Almıyor ya ondan.
Hı hı. Wow. Oh, bonsai.
Bonsai değil onlar. Money tree. Şu baksana bu ne böyle?
Bu kaktüs gibi succulent.
Yolda görsem derim ki osuruk çiçeği.
Succulent tarzı bir şey ama bayağı büyümüş.
Lahanadan bile çiçek yapmış ha, lahana.
Yeah.
Pahalı ya. Buna ben 50 dolar verir miyim lan? Takside kaça gelecek kim bilir?
Ne ki o?
Bildiğin al. Bilmiyorum hocam. Bak şu güzelmiş ama bak sarmaşık. 25 dolar diyor.
Hmm.
Sarmaşık aslında istiyorum da.
Evet. Hı hı.
Ben ne kadar almıştım? 13.
12 dolar.
35 dolar.
Hmm. Evet yani. Herkesin fiyatı farklı oluyor.
Abartmışlar, bana çiçek almayacak.
<laughs> Videonun sonuna geldik.
Ay ben West gidiyorum Ercan.
Yani çok fazla yapacak bir şey yok. Böyle yemek yiyip dolaşıyorsunuz etrafta. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna basıp abone olmadıysanız da abone olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.